Osman Bey, bilhassa sona bıraktım sizi. Çünkü aslında tüm bu şiddetin varoluş biçimlerini, nasıl tezahür ettiğini konuşmanın ardından herkesin aslında aklına gelen şey aynı oluyor. Çoğunlukla şiddet gördüğü halde sessiz kalan kadınların da bazı çaresizlikler nedeniyle bu şiddete boyun eğdiğini biliyoruz ve görüyoruz. Buradan sözü iş dünyasına getirmek istiyorum. Siz de uzun yıllardır iş dünyasının içinde olan biri olarak ve kadın erkek eşitlik çalışmalarına gönüllü olarak katılmış biri olarak da iş dünyasındaki şiddeti sormak istiyorum size ve belki de iş bulamadığı için ya da iş bulmakta zorlandığı için o şiddete maruz kalan kadınlar üzerinden de bir İK'cı olarak bize belki söylemek istediğiniz önemli notlarınız vardır.
Evet.
Buyurun.
Demin güzel bir şey söylendi. Önce insanız. Ama gerçekten hani hayatımda binlerce mülakat yaptım. Binlerce insanla tanıştım. Şu anda da 55 ülkede 72 değişik ülke vatandaşının olduğu 20 binin üzerinde çalışan bir grupta çalışıyorum. Ama geçmişe baktığım zaman hani birkaç tane örnek vereceğim yaşadıklarımı. Hepiniz biliyorsunuz işe başvururken ya CV özgeçmiş ya da iş istek formları doldurulur ve bunlarla işe başvurulur. Orada ben hep şunu yapardım. Türkiye'de özellikle Deniz gibi hem erkek hem kadın tarafından kullanılan isimler vardır. Ben cinsiyet kısmını kapatarak tamamıyla kişinin deneyim ve yetkinlikleriyle, özellikleriyle, tecrübesiyle CV'leri ya da iş istek formlarında bu şeyde son aşamaya kalan seçim yapacak üst düzey yöneticilerle paylaştığım zaman onları kapatırdım.
Özür dileyerek Osman Bey bir şey sormak istiyorum. Böyle yapardınız ama kadınla erkeğe eşit, aynı işe, eşit işe, eşit maaş verir miydiniz?
Tabii ki.
Çünkü kadınla erkek arasında o kadar fark var ki bugünkü tempoyla gidersek 100 yılda filan kapanacak bu.
Onu anlatacağım. <laughs> Onu anlatacağım. Evet, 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 evet. Anlatacağım. Teşekkür ederim şeyiniz için, uyarınız, katkınız için öyle diyeyim. Bu şunu getiriyor. Yani buradaki ön yargıları her şeyden önce kırmak lazım. Yani inanın bu bile hani çok ufak bir örnektir. Bir başka örnek vereyim. Bu sadece bizde de değil. Ben 2013-2017 yılları arasında Avrupa Birliği'nde eşit işe eşit ücretle ilgili bir komisyonun doğal katılımcısıydım ve 4 sene boyunca buna çalıştım.
İlk örnek şununla başladı. Fortune 500'deki şirketleri bize baktılar. Fortune 500'deki şirketlerde üst düzey yönetici ve CEO olarak yer alan, sadece adı David ve Robert olan erkek yöneticilerin toplam kadın yöneticilerden fazla olduğunu biliyor musunuz? Yani bu çok çarpıcı.
Yine de yüzü buldu galiba Fortune 500'de kadın yönetici sayısı.
Evet, evet.
Bu önemli bir şey yine de.
Özellikle son yıllarda artış var. Selçuk Bey doğru. Çünkü başta Kuzey Avrupa ve İngiltere olmak üzere şöyle bir yola gitti. İnsan hakları açısından ve eşitlik açısından çok fazla kota koyamıyorsunuz. Ama şunu yapıyorlar. Eğer siz bir şirket olarak yönetim kuruluna ve üst düzeydeki kadın yönetici sayısını arttırdığınız zaman şirketin uluslararası kredibilitesi artıyor ve hem kredi alma yolunda, yani krediyi daha ucuz faizle alabiliyorsunuz. Veya sizin yapmış olduğunuz yatırımlarla ilgili ciddi devlet teşvikleri geliyor. Ancak bu yolla, çünkü dediğim gibi diğer taraftan kadın erkek ayrımını yapmamak için de bir taraftan bunu sağlıyorlar. Ama şunu da şey yapıyoruz. Özellikle bizim bu çalışmalarda zannediyoruz ki biz sadece bu Türkiye'nin sorunu değil, yani kesinlikle. Özellikle dediğim gibi Kuzey Avrupa ülkeleri ve birkaç ülke haricinde ciddi ayrımlar var ve bu ayrımlar şöyle söyleyebilirim. Aynı görevde, aynı yetkinlikte, aynı deneyimde olan kadın çalışanların erkek çalışanlara göre ücretleri %27 daha az. Ve bunu da hep şuna bağlıyorlar. İşte ya kadın doğum yapıyor, gidiyor. İşte kadın şunu yapıyor veya kadın çok affedersiniz ama hani yönetici etkiliyor seksapali ya da cinsiyetiyle, nasıl olsa onu bir şekilde çıkaracaktır gibi. Ama dediğim gibi hani tekrardan geriye alıyorum. Bir, bizim ön yargıları kırmamız lazım. İkincisi de benim naçizane hani çok fazla dediğim gibi işim gereği insanla tanışıp görüşmeler yaptığım için Türkiye'nin her yerinde bu anlamda işe aileleri de katmak lazım. Yani eğitim başında ailelerle beraber. Çünkü bizim ailelerimiz hep ne yapıyor? İşte bakkaldan ekmek alınacak, erkek çocuğa aldırır. Sofrayı kız çocuğa koydurur. Şimdi bu bile ayrım. Burada bir şey yapılacaksa, eğer ekmek alınacaksa ikisi beraber gitsin ya da bir gün o bir güne gitsin. Sofra kurulacaksa aynı. Ve daha başka bir araştırma sonucu da şu çıktı hatta. Erkekler yardımcı olmak istiyorlar fakat çevre baskısından dolayı Örneğin erkeklerin hiç yapmak istemediği şey cam temizliği. <laughs> Yani ütü gibi en zor şeyi bile yapmak istiyorlar ama cam temizlemiyorlar. Neden? Dışarıdan görüneceği için. Bu toplumda çevre baskısı nedeniyle ya işte bak bilmem ne bey evin camını temizliyor görüyor musun gibi orada bir aşı alma. Dolayısıyla bunu
Osman Bey çok özür dilerim.
yok, rica ederim.
İlgimi çektiği için müdahale ediyorum arada.
Buyurun.
Araya karışıyorum.
Yok, seviniyorum. Buyurun.
Rahatsız ediyorum ama
Estağfurullah.
şimdi öyle ilgi çekici şeylerden bahsediyorsunuz ki ben de araya girmeden edemiyorum. Buna pembe beyin, mavi beyin diyorlar.
Buyurun. Doğru.
İşin ilginç tarafı bu pembe beyin ve mavi beyni araştırdıklarında pembe beynin matematikte daha sağlam olduğunu anlıyorlar.
Kesinlikle.
Bunun yöneticilikle ilgili bir takım sonuçları da var. Kriz zamanlarında kadınlar pek çok şirketi kurtarıyor.
Doğru.
Kriz olmayan zamanlarda tam da bahsettiğiniz gibi, hani biraz önce söylediğiniz ya kredibiliteniz artıyor, bunun gibi başka şeyler de var.
Evet. Tamam.
Pek çok borsada yapılan araştırmalardan bahsediyorum. Kadınların kriz zamanlarında ne kadar başarılı olduğunu görenler böyle zamanlarda kadınlara teslim ediyor yönetimleri. Ondan sonra da unutuluyor bu. Çok acayip bir şey yani.
Dünyada da öyle değil mi? Yani Covid'de, pandemide bunu yaşadık.
Öyle.
En başarılı liderler kadın liderler oldu. Veya onların yönettiği şirketler, ülkeler, kuruluşlar oldu. Bir başka konu da dediğim gibi biraz aileden başlaması lazım. Ama biz şirketler olarak da şunu yapıyoruz ve mutlaka yapmamız lazım. Bir defa her şirkette bu konuyla ilgili etik kurul olması lazım. Yani etik kurullar bizde var ve tamamen direkt olarak yönetim kuruluna bağlı olan ama yönetim kurulu, yani kararları yönetim kurulu dahi tarafından değiştirilemeyen kurullar olarak karar verdiğinde, dediğim gibi kadın erkek arasındaki, yani ben ayrımcılıktan ya da pozitif ayrımcılıktan ziyade toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayıcı bütün kuralları. Ama bunu hepimiz dediğim gibi bir şirket olarak, bir birey olarak hepimiz sahiplenmeliyiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Başka haklarım da olacağını düşünerek gene bir anekdot. Çalıştığım eski kurumlardan birinde market zincir kasap bulmakta zorlanıyoruz. Özellikle Anadolu'da. Ben genel müdüre gittim, dedim ki ben şey yapacağım, kadın kasaplar alacağım, yetiştireceğim. Ya nasıl olur? Yapamazlar. İşte elini kolunu kırar, o olur, bu olur. Dedim ki müsaade edin, ben bunu yapacağım.
Ve ciddi bir eğitim süreci, çok değil ama uzun değil maalesef, 3-4 ay. Hakikaten sonrasında baktık ki bir, kalite anlamında, iki, müşteri memnuniyeti anlamında, üç, satışta, dört de iş sağlığı ve iş güvenliği, yani iş kazaları anlamında en düşük, diğer konularda en yüksek dereceleri kadın kasaplar aldı. Ama dediğim gibi şu anda da aynı şekilde mobil vinç ve değişik teknik ekipmanları kullanmaları yönünde eğitimler veriyoruz. Ama her şeyden önce ön yargıları kırmak gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Osman Bey, iş dünyasındaki şiddete karşı sizin çözüm önerileriniz ya da tavsiyeleriniz nelerdir?
Teşekkür ederim. Şimdi esasında iş dünyasındaki şiddet ya da taciz bu şekilde hani çok dillendirilmiyor ama daha ağırlıklı olarak mobbing dediğimiz duygusal ve veya kişinin kendi ünvanını, görevini ya da bulunduğu makamı kullanarak ilerliyor. Dolayısıyla bu kadın erkekte de olabiliyor ama özellikle erkekte oluyor. Ve baktığımız zaman mobbing sonucunda eğer bu iş yerini, iş gücünü ya da oradaki organizasyonu rahatsız eden bir şeye dönüştürürse de genellikle işten çıkarılan, hizmet akdi feshedilen kadın oluyor. Dolayısıyla burada da bir şey var, ayrımcılık var. Eğer böyle bir olay olduğunda kadın erkek fark etmeden bununla ilgili mutlaka bir önlem alınması gerekiyor. Ama şunu ben öneriyorum. Birincisi çok ciddi farkındalık yaratmamız lazım. Bunu biz erkekler olarak başlatmalıyız. Ama benim de üyesi olduğum, Yanındayız diye bir derneğin ben üyesiyim ve erkekler olarak biz o derneği kurduk. Biz ne yapıyoruz? Biz bütün fabrikalara gidiyoruz. Biz iş yerlerine gidiyoruz. Plazalara gidiyoruz. Olay orada bir çözüm bulmaktan ziyade farkındalık yaratmak. Kişinin kendisine bir ayna tutup bu berber dükkanı sohbetlerinde neden? Çünkü erkekler en fazla berberde konuşuyorlar. Konuştukları spor, politika ve kadın. Dolayısıyla buradan harekete geçerek ve nedir? Aynı berberdeki en önemli şey aynadır. Kişinin kendisine bir ayna tutarak kendini sorgulamasını benimsetmek istiyoruz. Ama ben şunu da görüyorum. Bu bir özellikle benim söylemek istediğim, yani iş yerlerinde de öyle, işte 25 Kasım'da kadına şiddete hayır, güzel bir şey. Ama işte Dünya Kadınlar Günü güzel bir şey. Ama bu sadece belli günlere değil, bir plan dahilinde, bütünsel bir yıla yayılacak şekilde mutlaka farkındalık, eğitim, her hangi seviyede olursa olsun o farkındalığı yaratarak ve birbirimizi etkileyerek, yani erkekler olarak birbirimize bunları anlatarak, birbirimize önlem alarak, birbirimize farklı şekillerde müdahale ederek çözülmesini ben doğru buluyorum. Çözüm önerilerinde. Bir de saygı duymakla beraber ülkemizde genel şey bir konuda çok fazla dernek oluşuyor. Buna da saygım sonsuz. Ama bunların güç birliği yaparak, tamamen kendi egolarından bağımsız olarak güç birliği yaparak bir bütün halinde, bir yıllık plan dahilinde aksiyon planlarıyla o farkındalığı yaratması, eğitimler vermesi ve iş hayatında özellikle beyaz yakalıları bu anlamda beyaz yakalıların vasıflarını doğru kullanarak beyaz yakalıların da mavi yakalılar ya da başka çalışanlar üzerindeki bir hegemonya kurması değil, tam tersine onlarla ortak olarak, onlarla paylaşarak ama her şeyden önce ben samimiyet gerektiğine inanıyorum. Eğer samimi olarak sorunu benimsersek ve bununla ilgili her şeyi açıklıkla konuşup bu farkındalığı yaratırsak en azından hepimiz 1, 3, 5, 10 kişiyi etkileyebilirsek, çünkü bir şey olduğunda hepimiz bir şey yazıyoruz ama veya söylüyoruz ama baktığım zaman ya ben de öyle, ya diyorum ki gelin üye olun, hani bir şeyler yapın, bir çaba sarf edin. O zaman herkes şey yapıyor. Ya işte ben diyor hani para vereyim ama <laughs> gelmeyeyim, şey yapmayayım. Böyle bir şey yok. Bu sorun hepimizinse biz ortaklaşa olarak bunun çözümünde yer alacağız ama fiziki olarak kendi şeyimizi. Bu çok kolay bir şey değil. Yani hepimiz zorluk ama hepimiz dediğim gibi yani buradaki ben konuklara baktığım zaman inanılmaz bir çevreleri olduğunu ya da inanılmaz bir paydaşları olduğunu görüyorum. Çalışmalarıyla, çevreleriyle. Bunu yaydığımız zaman inanın binlerce kişiyi etkileyebileceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim.